Herkese merhaba. Şimdi size klavikula halk arasında köprücük kemiği kırığı sonrası yaşadığım süreci anlatacağım. Neler yaşadım, ne yaptım, ilk zamanlar nasıldı, bunlar hakkında bilgilendirme vereceğim. Bu arada videoyu izlediğinize göre muhtemelen siz de bu durumu yaşadınız. Şimdiden hepinize geçmiş olsun diyorum. Öncelikle kırığın olduğu akşam ben motor kazası sonucunda klavikula kemiğimi kırdım. Hastaneye giderken zaten kendim beden eğitimi öğretmeniyim. Elimi tuttuğumda kemiğin ucu elime geliyordu. Köprücük kemiğinin kırıldığını hissettim. Hatta ambulans aradığımızda yüz on iki böyle bilgilendirme de verdim. Neyse, daha sonra acile gittik. Röntgeni falan çekildi. Gerçekten ciddi bir kırık vardı. Bayağı ayrıktı kırık. Hastanedeki acil doktoru önce bir uzmana danıştım. Etmedim. Çünkü içimde bir korku vardı. Ne olduğunu bilmiyordum. Araştırmak istedim. Biraz hastane kontrolünü yaptıktan sonra işte bu arada ciğerlere de çok etki edebiliyor. Ciğer tomografisi, beyin tomografisi falan çekildim. Çünkü motordan düştüğüm için. Neyse, bu süreçten sonra biraz zaman kazanmak, hatta düşünmek için hastaneden imza atarak çıktım. Ve daha başka doktor arayışlarının içine girdim. O yüzden size de bu videoyu çekiyorum. Klavikula kırıklarında eğer kırık çok birbirinden ayrışmamışsa genellikle sekizli bandajla ameliyatsız tedavi öneriyorlar. Ama benim kırık böyle bir şekildeydi. Üst taraf neredeyse deriden dışarı çıkacaktı ve bayağı ayrık duruyordu. Tanıdık bir arkadaşımın çok yakın arkadaşı ortopedi uzmanıydı. Onun yönlendirmesiyle yanına gittim. İlk başta kemiği biraz aşağı bastırmaya çalıştı. Hani ameliyatsız kurtarabilir miyiz ona bakalım hocam dedi. Bastırdı. Sonra tekrardan sekizli bandajı sardık. Tekrar röntgene girdim ama kemik birbirine yaklaşmamıştı. Ha şunu dedi. Böyle de iyileşme olmaz mı? Olur dedi. Şimdi bunu söyledi. Ama dedi belki de kemiğin birbirine yanaşması bile aylar sürebilir. Bunun sana zamanını kesinlikle söyleyemem dedi. Yaklaşacak, daha sonra kaynaşma sürecine girecek. Nasıl kaynayacak? Bu da çok önemli arkadaşlar. Kemik böyle de kaynayabilir, böyle de kaynayabilir, böyle de kaynayabilir, böyle de, böyle de. Yani bu tamamen kemiğin yanaşmasına ve birleşmesine bağlı. Neyse, uzun beyin fırtınaları yaptık, konuştuk. Hani getirisi nedir, ameliyatın götürüsü nedir? Ben beden eğitimi öğretmeniyim, aktif sporla uğraşan bir insanım. Hani bana zararları ne olabilir, faydaları ne olabilir? Sonuç olarak aktif spor yaptığım için en faydalı şeklin ameliyat olacağına karar verdik ve ameliyat olmaya karar verdim. Kırık ve ameliyat olma süreci arasında üç gece var ve hayatımın gerçekten geçirdiğim en zor üç gecesi diyebilirim buna. Kemik aşırı kırık ve sivri bir şekilde kırılmış, derime batıyor. Kesinlikle hareket edemiyorum. üç gece kesinlikle uzanamıyorum, uyku yemiyorum. Ayakta bu şekilde üç gece bekledim. Neyse, ameliyat günü geldim. Ameliyat oldum, servise çıktım, narkozdan uyanıp kendime geldim. Gerçekten öyle aşırı bir ağrı hissetmedim. Hani ameliyat öncesi yaşadığım üç gecelik sürece oranlayacak olursak gerçekten ameliyat sonrası hiç ağrı hissetmedim diyebilirim. Tabii ki burada yaptıkları ağrı kesicilerin de etkisi vardır.
Neyse, hastanede bir gün yatmamız aksi bir durum olmadığı sürece yeterli. Beni ertesi gün doktorum çıkardı. Ama tabii ki dikkat edeceğime dair ona söz verdim. Gerçekten dikkat ettim. yirmi gün boyunca dediğim gibi sadece dirsekten ve el hareketleri. Kesinlikle omuzumuzu oynatma hareketleri yapmadım. Bu süreç benim için rahat geçti. Hani yatarken batmalar hissetmedim. Hafif bir uyuşukluk tabii ki var. Hatta şu anda mesela yirmi sekiz gün oldu. Şu anda da mesela tutunca buralarda uyuşukluk hissediyorum. Ama ağrı falan olmuyor. Bazen hafif bir böyle kemiğe sanki demir sürtüyor ağrısı vardı. Bu arada ben röntgen filmlerimi de videoya inşallah ekleyebileceğim. Neyse, yirmi birinci gün doktor kontrolüne gittiğimde tekrardan film çekildim. Filmde her şeyin güzel olduğunu söyledi ve kol askısımı artık, kol askısını artık bırakacağımı söyledi. Ameliyat sonrası ve doktorun bana önerdiği yirmi birinci gündeki ilk kontrolüm arasında gerçekten bir sıkıntı çekmedim. Hatta gün içinde dışarı çıkıp arkadaşlarımla muhabbet falan edebildim. Ama tabii ki kolumuz medikal askıda duruyor. Bazen işte dediğim gibi gün içinde askıyı çıkarıp, tabii ki bunu dışarıda yapmıyorum, evin içinde çıkarıp dirsek hareketleri ve el hareketleri yapmaya tekrar devam ettim. yirmi birinci gün doktorumla buluştuğumda röntgenim çekildi ve her şeyin çok güzel olduğunu söyledi doktorum. Kol askısını artık bırakabileceğimi, yavaş yavaş fiziksel hareketlere başlayabileceğimi söyledi sol kolumla alakalı. Bu beni çok mutlu etti. Eve geldim, direkt hareketlere başladım. Eksiksiz bir şekilde hareketleri yaptım. İlk gün yana açışlarda en fazla bu kadar açabiliyordum. Hani çok zorluyordu beni gerçekten. Hafif bir ağrı hissedebiliyordum. Neden? Çünkü yaklaşık bir yirmi bir gün, yirmi iki gün bu kolu hiç omuzdan hareket ettirmedim. Ve şu var arkadaşlar, kolumun ciddi bir şekilde küçüldüğünü hissettim. Şu an biraz daha toparladı. Çünkü buradaki lifler hiç çalışmadı. Sadece durdu ve küçüldü. Normal kolum daha büyüktü ve ciddi ciddi yaklaşık iki yüz santim bir kol farkı oldu. Tabii ki ne oldu? Bu altı yedi gün süreçte bile sürekli hareketler yaptığım için yavaş yavaş toparlamaya başladı. Bu korkulacak bir süreç değilmiş. Bunu anladım. Neyse, ilk gün dediğim gibi böyle yana açışlarda çok korkuyordum. Ağrı da hissediyordum. Ya acıdan çok aslında korku vardı bende. Ama yavaş yavaş kolumu yaptığım egzersizler sonucu daha da yukarı kaldırabildiğimi gördüm ve şu an normal bir kol gibi kolumu yukarı kaldırabiliyorum. Güzel hareketler yapabiliyorum. Şu an her şey çok güzel arkadaşlar. İnşallah ikinci kontrolümde daha da güzel olacak. Tekrardan size bir bilgilendirme videosu yapacağım. Bu arada benim ilk YouTube videom olacak bu. Sadece ben yaşadığım süreçte keşke bir hastanın ağzından dinleseydim de beni rahatlatsaydı diye düşündüm. O yüzden şimdiden hepinize tekrardan geçmiş olsun. Allah kimsenin başına vermesin ama yaşayan arkadaşlarıma belki biraz rahatlama olur diye böyle bir video çektim. Kendinize iyi bakın.